Geldi.
I'll protect us. Prepare to be blown away!
Güzel. Bunları hep açacağız. Hep açacağız. Ama şimdi değil. Buradakini de yapalım da. kırk kamera carcurt verecek. Şu anda bu çarda yapabileceğim daha iyi bir şey yok. Reçinelerle. O yüzden Leyat'ta taşkınlıkları falan filan ne öyle bir etkinlik var. iki x ödül veriyor. Onu yapmamız daha mantıklı. Dur. Üstünden geçeceğim. Tamam.
Windblade!
Öl.
Try not to enjoy this too much.
Go far.
Hi. Let's dance. No escape. Windblade.
Öleceğim mi? Öl. Nektarlar falan önemli. Güzel. Severiz. Severiz. Bir karakterlerimize bir bakalım. yirmi beşte yükselecek bunların hepsi. Ben Noel'i geç geliştirmek istiyorum. Aynen. Noel yüksel.
What is this?
Böyle bir şey var. Noel'i daha fazla yükseltmek istiyorsak toprak hipostazını, do, toprak hipostazı, toprak hipostazını açmamız lazım. Bunlar için yirmi beş yetiyor. Ha, o zaman Lisa'nın boss'una gidebiliriz. Onun hazırlığını yapalım yavaş yavaş. Oo, evet. Şu anda Lisa. Yani geliştirebileceğim, yani kesebileceğim boss'larda bu var. Elektrik postası, doğa postası. İşte fırtına dehşetinin inine gidebiliriz ama macera rütbesi yirmi beş olunca açılıyor falan filan. O yüzden kesebileceğim bir iki boss var. bir iki üç boss var. Ee, o yüzden ben de liseyi geliştirme kararıyla elektrik postasına geliyorum. Dur bir dakika ama. Dur dur dur. Olmaz ki. Niye olmaz? Niye olmaz? Burada Noel kullanacağız çünkü.
As you wish.
Silahı tamam şimdilik. Yadigar.
Aa, ama şöyle bir şey var. Lisa, benim bunu almam lazım senden. Savunmamız artacak. Savunma demek Noelle için hasar demek. Hadi başlayalım. Bunlar- Bu ekiple kesebileceğimize ben inanmadım ama dur bakalım.
Not so fair but uh, not so hard. I must leave no stone unturned.
Hiç vurmuyor. Şu anda hiç vurmuyor.
So far.
Ulan özlemişim lan. Anaçarda bunları kesmek artık işten olmadığı için böyle fight'ları özlemişiz. Uzun fight'ları. Hoppa. <laughs> Eğlenceli.
Steady as stone. Hmm.
Evet, güzel.
Let the show begin.
Abi videodayken üç kere rahatsız ediyorsun ya. Hayret ya.
E ne yapayım abi? Bulamadım.
Sabret bir.
Falan bak.
Hayır, nasıl bakabilirim Vodafone'a?
Telekom kapatıyor.
Kasıyordu, kasıyordu. Hayvan gibi ping girdi ya. Evet. Hayret ya. Bir video çekelim diyoruz, anasını satayım. Önüne gelen herkes rahatsız ediyor.
Windblade.
Deli oluyorum arkadaş.
I must leave.
Neyse ya.
Let's dance.
Oh.
Let the show begin. Leave it all to me. Let it rain. Windblade. Go, go, Baron! Let's dance. I must leave no... Windblade! Let the show begin.
Bu arada Noelle'e D P S yapabilirim bu çarda ya. Olur yani. Öyle yapacağım ya. Ama işte e, Liyue'yi açmamız lazım onun için. Ama şu an Liyue'yi açmak gibi bir planım yok. Daha e, Mondstadt'taki sandıkları bit- bitiremedim.
Ee, alalım ödülümüzü. Oy, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun sen? Savunma iyi. Tamam. Ne var? Kristalleşme. Tamam. Buradan toplum. Firma da buradan gelecek. Aynen öyle. Öyle. Burada bir şey var mı? Bunlar yirmi üçte falan. Kurtlar. Yara. Bunları off stream'de yaparım ya. Bu görevleri. Yani off video dışı yaparım yani. Off video. Off video. Off video. Kaç primimiz var? yüz seksen sekiz. Bunun için bana küfür ediyor olabilirsiniz ama abi bu çarın olayı bu. Yazgı taşı falan almayacağız. Bu çarın olayı bu. Canım istemedi. Sandık toplamayı pas geçeceğiz bugün. Böyle bir bakalım ne var ne yok şurada. Günlük görev ödülümüz, ödüllerimizi alalım.
Ad Astra. Thank you for
Bam! yirmi iki level olduğumuza göre Iris dur.
Ad Astra.
Iris falan hallederiz. Ödülleri. Bu ne? Oho. Ne diyorsun sen? Bu reçineler falan hep birikecek. R kırk beşi bekleyecek bu reçineler. Bu reçineler biriktiğinde R kırk beşte
Ad Astra.
güzel olacak yani. Şu keşiflerimizi alalım. Bunları full madene yolluyorum. Aynen. Full madene yolluyorum bunları. Bizim için önemli olan madendir. Bu da bitiyor. on dört saati var. Yani bu çarı geç açtığım için böyle bir dahaki Battle Pass'i, eee, bir dahaki Battle Pass'i dediğim gibi fulllemeye çalışırız zaten. Sıkıntı yok. Kardeş sıkıntın ne? Anlatabiliyor muyum? Buradan bir şey yapamıyoruz. Bundan lazım. Akkörelten yapacağız direkt. Savunma. Aynen. Savunma, temel saldırı falan filan. Bu tam güzel şey. Bu Noel için.
Leave it all to me.
Zank, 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 zank. Cidden güzel olacak.
There's a strange wanderer near Wolvendom.
Ee, Bugün de yapacak bir şey kalmadı fazla. Viş, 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 viş. Dileklere geldik mi? Burada Noel dileğini aldım zaten önceki videoda. Fulledik. Bunu biriktiriyorum artık, on tane oldu mu gelen wishleri atarız. Belki silahları atarım direkt. Bir dahaki şeyde ne gelecek? Nahida gelecek, Nilou gelecek. Nilou, Sumeru, Nahida da Sumeru. Yani kasmak için Sumeru'yu açmam lazım ikisini de. Ee, o yüzden bilemiyorum. Ama Nilou'nun silahı gelse kılıç Traveler'a takılabilir. Diğeri kitap Lisa'ya takılabilir ama Lisa ne kadar gider bilmiyorum o kitap. Dediğim gibi bakarız, olmadı karakterleri atarız. Nilou'yu alırız mesela. O da alabilirsek tabii. İlk onluda çıktığını hiç görmedim önceki. Yani ana çarıma çıkmadı ilk onluda hiç. Öyle bir bahtsızlığım var benim. Erken wishlerden geldi çıkartamıyorum. Neyse. <laughs> Çok dert yandık hadi. Ee, bugünlük dediğim gibi bu kadar olsun. Adios amigos.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my